Arkadaşlar. Nitroset. Nitrosetimiz biliyorsunuz iki üründen oluşuyor. Bir adet nitro kapsülü, içinde 60 tane var. Bir adet nitro toz 350 gramlık. Ama şu an yakında ambalajlarımız bitecek. İki tane 200-200 geliyor. 50 gram fazla biliyorsunuz. İkisinde içeriği aynı arkadaşlar. Ama bunun anlamı şu: niye aynı ürünü aynı şekilde veriyorsunuz? Midede çözülmenin ayrı bir artısı var vücuda. Çünkü insanın midesinde safra birikebiliyor. Onu her şey çözmez. Mesela şişkinliğiniz var, soda içiyorsunuz. Affedersiniz, o midenizin üstündeki gazı çıkartıp rahatlıyorsunuz. Ama bu tozu düzgün manada alışarak kullandığınız zaman böyle durumların olmadığını, bağışıklık sisteminizin daha da düzeldiğini göreceksiniz. Onun için toz ayrı, kapsül ayrı. Şimdi müsaadenizle onları anlatacağım. Bu ürünümüzde de yine magnezyum, sodyum glukonat, taurin, L-karnitin, maka, suplementler, L-arginin, doğal meyve, panax ginseng, beta-alanin, yine C vitamini yani askorbik asit mevcut. Magnezyum arkadaşlar ki vücutta enerji ürünü dedik. Ne kadar enerjik olursanız olun, bunun da kanı temizleme özelliğinden dolayı vücutta atıklar atılırken vücudun belli bir şekilde üşümemesi lazım. Özellikle zayıflayan bayanlar veya herhangi bir özel durumda olan insanlar hep üşürler. Magnezyum bu bağlamda çok çok önemli. Çok önemli bazı enzimleri kana karıştırmada bu ürünümüzün içeriğinde de var. Anlatacağım size. Magnezyumun özel görevleri var. İkinci etken madde sodyum glukonat. Sodyum glukonat bir tuz çeşididir. Ki buradaki görevi ekstra farklı şeyleri var. Taurin, karnitin, makka, suplementler, arginin, bu kombinasyonu dağılmadan bir arada tutan bir tuz çeşidi. Çok önemli ve kimyasal olarak evlerimizde yok ama tıbbi bazı ürünlere bunun zararlı farklı formatları katılabiliyor kullandığınız ilaçlarda. Buradaki sodyum glukonat bu kadar doğal etken maddeyi bir arada tutan, çözülmesi gerektiği yerde çözülmesini sağlayan, kimisini belli bir ısıda bağırsak florasında, kimisini de belli bir durumda ince kılcal damarlarda çözülmesini sağlayan etken maddenin ismidir sodyum glukonat. Yine taurin var. Arkadaşlar taurin çok önemli bir ürün. İnsanlarda, kemiklerde var, beyinde var, kaslarda var. Çok çok etkili bir ürün. Asıl görevi zihinsel odaklamada, kasların belli bir şekilde gelişmesinde çok çok etkili bir ürün taurin. Ki taurin kemik kırıklarının dahi çabucak düzelmesinde etkilidir. Bunun anlamı şu, çok hızlı kan hareketini sağladığı gibi kandaki bazı okside edilen durumlarda, yani atıkların çabuk bertaraf edilmesinde kan hareketini düzenleyici çok değerli faydaları vardır. Yine vücuttaki yağ oluşumunu proteine çevrilmesinde L-karnitinle birlikte de çalışır. L-karnitin demin de bahsettiğim gibi uzun zincirli Yağ asitlerini parçalamada çok çok önemli. Bu da bir amino asittir arkadaşlar. İnsanlarda böbrekte ve kalpte ve diğer organlarda bulunur. Artı demin söylemeyi unuttum. Hamile bayanlar da şeyi kullanabilir. Fit Life zayıflama setini kullanabilir. Çünkü L-karnitin bebek içinde, anne içinde çok değerli bir üründür. Zaten anne emzirme esnasında, hamilelik esnasında çocuk annedeki L-karnitini aldığı için annenin bazı güçsüzlüğü o yağ üretiminden dolayı ve L-karnitinin düşüklüğünden dolayı olur. Vücut bunu kendi üretiyor ama dışarıdan zayıflamak için de niksirle bunu aldığında gayet de faydalı bir duruma gelir. Hamileler, emzirenler güvenle kullanabilirler diğer ürünümüzü de. Artı maka. Maka ginsenge benzeyen fakat bazı özelliklerinden dolayı vücutta biraz daha fazla kalabilen, çok daha özel bir vücutta performansa iyi gelen, artı kan akışını düzenleyen, kılcal damarları ve epitel doku dediğimiz hissiyat dokusunu onaran, onarma özelliği olan çok değerli bir üründür maka bitkisi. Bu da Peru ginsengi olarak bilinir. Tıbbi olarak aromatik bitkiler sınıfında çok değerli bir üründür. Bu da ekstrak formatında var. Yine suplementler, bu enerji ürünü dediğimiz kanı hızlı hareket ettirip vücuda zindelik sağlar. Yorgun kalmamamız adına bu suplementler ve içindeki doğal meyve ekstrakları aynı işlemleri görür. Ki suplementlerde burada bazı değişik amino asitler de içerdiği için doğal meyveyi ayırmışlar arkadaşlar. Buradaki görev budur. L-arginin, bu da çok çok değerli bir ürün. Genelde hepiniz belki bilirsiniz, sporcuların kas gelişimi için kullandığı ürünler de L-arginindir. Ama biz burada nitrik oksit üretme özelliğinden faydalanıyoruz. Yine kalpteki yağlanma olabilir, vücuttaki farklı yağ dokularının rahatlıkla atılmasında, erkek ve bayan performansının artılmasında ve kısırlığın giderilmesinde, ekstra laktik asit birikiminin vücutta belli bir dengede zarar vermemesinde, yani kan dolaşımının düzelmesinde çok etkili bir üründür L-arginin. Yine Panax Ginseng var arkadaşlar ki baştan beri ürünlerimizin hemen hemen birçoğunun etken maddesi Panax Ginseng. Kahvemizde böyle, bandımızda böyle arkadaşlar ki bunları tekrar anlatmaya gerek yok ama sorularınız varsa bu üründeki gerekliliği kılcal damar açma özelliğinden dolayı önemli. Beta alanin. Beta alanin de arkadaşlar özel bir üründür. Bu da değişik bir amino asittir. Görevi karnisin denen bir amino asit üretmesidir. Bunun anlamı da şudur. İnsanlar yorulduğunda, egzersiz yaptığında, farklı hareketlerde vücut laktik asit üretir. Kaslı bölgelerde kramp girer, ağrılarımız oluşur, damarlarda sıkıntı olur. Karnisin bu zararı önlemek için beta alanin tarafından üretilmiş çok değerli bir amino asittir. Burada da bunun için mevcuttur.
Yine C vitamini, askorbik asit bağırsak florasından bunların rahatlıkla atılmasında, kabızlığa bir nebze olsun fayda olmasında çok çok önemli bir üründür. Şimdi arkadaşlar buradaki en önemli husus, yani iki ürün içinde söyleyeceğim. FitLife içinde, bu ürün içinde. Kimi arkadaşlarımızda kusma problemi olabiliyor, söylüyorlar bunu bazı arkadaşlar. Buradaki en önemli husus, ürünümüzün biliyorsunuz her tüm ürünlerimiz Epimedium Çakşır dahil hidroksipropilmetilselüloz kapsülden yapılıp bağırsak florasında çözündüğünü bahsetmiştik. Siz bu ürünü yemekle birlikte ya da yemekten atıyorum yarım saat önce tükettiğiniz takdirde midede hazım olmaz, midede parçalanır bu diğer gıdalarla birlikte kaldığı için ve yoğun mineralle birlikte maalesef ortaya çıkan değişik propan gazı insanların kansızsalarda özellikle çabuk kusmalarına sebep olur. Bu yüzden tek başına nitro kapsülü de artı diğer üründeki moringa ve niksir kapsülü de yemekten bir saat evvel almamız onun için elzemdir. Yani midede bozulmayıp bağırsak florasında ön hazırlık yapan ürünler bunlar. O sayede de bu kusmanın önüne geçiyoruz. Bunu düzgün uygulayan arkadaşlarımız bir şartı daha var. Mide asitimizin pH'ı 1.6. Bunu yine bahsettiğim gibi aşağı yukarı 3 bardak su ile tüketmemiz gerekir. Çünkü bir bardak suyla içerseniz ne zararı var? Bu kapsül 1.6 pH'te çözünüyor. Ama siz 3 bardak su içtiğinizde midenizdeki asitin pH'ını 1.6'dan 5'e çıkarıyorsunuz. 5'te de o hazım olmuyor. Temiz bağırsağa geçiyor bozulmadan kapsül. Ve bağırsak da parçalandığı için de faydayı en üst düzeyde hissediyoruz ve kusmuyoruz. Yani bol su içmiyorsa arkadaşlarımız bir ya da iki bardak düşük düzeyli hatta şebeke suyu da tüketiyorsalar kusmaları kusura bakmayın normal. Diğer gıdalar, diğer ürünler jöle içerdiği için kusma yapmamaların ana sebebi zaten mide asidi bile onları öldüremiyor susuz da içseniz. Böyle sıkıntıları var. Onların bizim ürün için 3 bardak suyla asgari tüketin ki öyle kusma olayı, şişkinlik olayı bu tür şeyleri de hissetmeyiniz arkadaşlar. Nitro tozumuz işte arkadaşlar yemekle birlikte gıda olarak alınabilecek bir ürün. Asitsiz herhangi bir içecek ya da yoğurdun içine katılabilir diyoruz ama maalesef arkadaşlarımız sodyum glukonattan dolayı tadını yadırgayanlar var. Bunun için de en güzel çözüm. Mesela pekmezlerimizin iyileri genelde sıvıdır. Bunu yoğurda kattığınızda artı bir faydası var. Pekmezi yoğurda katıyorsunuz. Ekstra kendi ölçeğiyle arkadaşlar Yanılmıyorsam 5 ölçek, evet, yoğurt, pekmez ve 5 ölçek nitroyu katın, yemekle birlikte kullanın. Çok güzel enerjik olursunuz. Bağırsak floranızda ne sıkıntı varsa gittiğini göreceksiniz. Şeyle kullanılabilir, Fit Life setiyle kullanılabilir, gençler kullanabilir her şekliyle. Ama damak zevki olarak da bahsettiğim gibi yoğurt artı pekmezle karıştırılıp kullanılması daha sağlıklı. Ben şahsım adına yoğurtla da kullanmıyorum. Ben alıştım, bu tür doğal şeyleri biliyorum. Ben de 30 senedir bunların araştırmasını yapıyorum. Bana dokunmuyor ama çoğu arkadaşımıza maalesef altın suyun tadı bile değişik gelebiliyor. Bu üründe yine içindeki sodyum glukonattan dolayı öyle. Bahsettiğim şekilde tüketirseniz de daha sağlıklı.